Sevdim onu canımdan, o Muhammed Mustafa'yı. Hayali gitmez yanımdan, o Muhammed Mustafa. Yetimlerin babası, dertlilerin dermanı, aşıkların cananı, o Muhammed Mustafa. Ümmet için ağlayan, gece gündüz uyumayan, Mevla'ya her dem yalvaran, o Muhammed Mustafa. Yetimlerin babası, dertlilerin dermanı, aşıkların cananı, o Muhammed Mustafa. Hasan sevgi yolumu, Hakk'ın halis kulumu, uzat ona kolunu, o Muhammed Mustafa. Yetimlerin babası, dertlilerin dermanı, aşıkların cananı, o Muhammed Mustafa. Yetimlerin babası, dertlilerin dermanı, aşıkların cananı, o Muhammed Mustafa. Arınmış bir ruhla ravzaya varsam, kubbe-i hadrayı yakından görsem, taş ve toprağına yüzümü sürsem, diyerek dahilek ya Resulallah. Taş ve toprağına yüzümü sürsem, diyerek dahilek ya Resulallah. Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Resulallah, Ya Nebiyallah, Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Resulallah, Ya Nebiyallah. Ziyaret kasıyla ulu serveri, selam kapısından girsem içeri, kemali edeple varsam ileri, diyerek dahilek ya Resulallah. Kemali edeple varsam ileri, diyerek dahilek ya Resulallah. Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Resulallah, Ya Nebiyallah, Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Resulallah, Ya Nebiyallah. Huzuri pakine eğilsem gitsem, bütün varlığımı orada eritsem, eriyen mum gibi tükenip bitsem, diyerek dahilek ya Resulallah. Eriyen mum gibi tükenip bitsem, diyerek dahilek ya Resulallah. Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Resulallah, Ya Nebiyallah, Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Resulallah, Ya Nebiyallah.
Mevla'ya gönlümden uçsa dilekler, duama hep amin dese melekler, yansıtsa ahımı bütün felekler, diyerek dahilek ya Resulallah. Yansıtsa ahımı bütün felekler, diyerek dahilek ya Resulallah. Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Resulallah, Ya Nebiyallah, Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Resulallah, Ya Nebiyallah. Gidiyorsun Resul'e gözünde yaşlar ile, gidiyorsun Resul'e gözünde yaşlar ile. Açıver şu gönlünü giriversem içine, açıver şu gönlünü giriversem içine. Medinem can Medinem gözümde tüter yine, ah Medinem can Medinem gözümde tüter yine. Rabbim nasip eylesin Medine'nin gülüne, Rabbim nasip eylesin ol cihanın gülüne. Ezelimden sevgimi, yaralı yüreğimi, ezelinden sevgimi, yaralı yüreğimi, benim de hasretimi söyler misin Resul'e? Benim de hasretimi söyler misin Resul'e? Medinem can Medinem gözümde tüter yine, ah Medinem can Medinem gözümde tüter yine. Rabbim nasip eylesin Medine'nin gülüne, Rabbim nasip eylesin ol cihanın gülüne. Bir güzellik nakş oldu, yüzün nura gark oldu. Bir güzellik nakş oldu, yüzün nura gark oldu. Yerim yurdum dar oldu, hacım söyle Resul'e. Yerim yurdum dar oldu, hacım söyle Resul'e. Medinem can Medinem gözümde tüter yine, ah Medinem Can Medinem, gözümde tüter yine. Rabbim nasip eylesin Medine'nin gülüne. Rabbim nasip eylesin ol cihanın gülüne. Toprağını öpersin, aşkla yanıp dönersin. Toprağını öpersin, aşkla yanıp dönersin. Rabbim kabul eylesin, gidiyorsun Resul'e. Rabbim kabul eylesin, gidiyorsun Resul'e. Medinem, can Medinem, gözümde tüter yine. Ah Medinem, can Medinem, gözümde tüter yine. Rabbim nasip eylesin Medine'nin gülüne. Rabbim nasip eylesin ol cihanın gülüne. Medinem, can Medinem, gözümde tüter yine. Ah Medinem, can Medinem, gözümde tüter yine. Rabbim nasip eylesin Medine'nin gülüne. Rabbim nasip eylesin ol cihanın gülüne. Rabbim nasip eylesin ol cihanın gülüne.